Arkadaşlar merhaba, ben Fatih, Fatih Uçar. Ee, bugünkü konu başlıklarımız saçın uzaması, saçın tanımı, saçın sözlük tanımı, e, folikülün katmanları, kılın katmanları, kılın e, fiziksel özellikleri ve kıl oluşumu e, başlıklarını inceleyeceğiz sizinle. Bu şimdilik saçın uzamasıyla başlıyoruz. Ee, ben bunu çizim yaptım. Umarım bu çizim anlaşılıyordur, görülüyordur ve e, dört e, aşamada e, anlattık. Öncelikle şöyle, epidermis derimizin en üst kıs- e, en üst kısmıdır. Biz şu an derinin altıyla ilgileniyoruz. Yani kök kısmı e, dediğimiz e, evredeyiz. E, öncelikle yuva oluşmaya başlıyor birinci aşamada. İkinci aşamaya geçtiğimizde e, sebum bezi gelişmeye başlıyor, erektör kası gelişmeye başlıyor ve dermopapilla e, oluşmaya başlıyor. Sebum bezi arkadaşlar saçı ve saçlı deriyi yağlandıran bezdir. E, yağ üreterek. E, erektör kası saça yön veren e, kastır. Saç diplerimizde yer alır. E, epidermisle kökün e, altındadır. E, erkeklerde özellikle bu e, çok sorulmaktadır. E, erkeklerin saçlarının bir kısmında yiv de denmektedir kuaför arasında. E, halk arasında bu saç dönmesi ile tabir edilmektedir. Aslında bu, bu erektör kası sebebiyet vermektedir. Bir kısım öne doğrudur, bir kısım sola doğru olabilir. Bu tamamen erektör kasıyla alakalıdır. Erkeklerde sakallarda çok fazla sorular geliyor bu yönde. Sakalın bir kısmı aşağı doğrudur, bir kısmı yukarıya doğrudur. İşte şey oluyor, sakalımı zıt yönde kesersem düzelir mi gibisinden sorular. Sadece cildinizi tahriş ettirmiş olursunuz, başka hiçbir şey olmaz. Çünkü biz her zaman derinin üstüne etki edebiliriz. Derinin altına etki edemeyiz. Perma işleminde saç derinin üst kısmını etki ederiz. Saçı değiştirebiliriz. Derinin altı her zaman aynı şekilde uzamaktadır. Üçüncü aşamaya geldiğimizde artık sebum bezi gelişmiştir, erektör kası gelişmiştir, aktiftir ve kıl konisi oluşmaya başlar. Kıl henüz oluşmadı. Öncelikle kıl konisi oluştu. Dördüncü aşamaya geldiğimizde ise arkadaşlar kıl oluşmuştur. De, dermopapillayı deler ve üst kısma e, geçer. İç kök kılıfı oluşmuştur. Dermopapilla artık gelişimini tamamlamıştır. E, saç nedir e, kısmına gelirsek arkadaşlar, saçın sözlük tanımı. Saç insan kafatasının üst kısmını çevreleyen saçlı deri diye tabirlediğimiz e, kısımda bulunan kıl topluluğuna verilen genel addır. E, bu internette sözlük kısmında e, geçen e, saç tanımıdır. Sadece not olarak e, size aktarmak istedik. istedik. E, saç folikülüne e, tekrar geliyoruz arkadaşlar. Saç folikülünü üç katman şeklinde inceliyoruz. Üst kısım, orta kısım ve alt kısım. Bizim için önemli olan alt kısımdır. Yani derinin e, alt kısmıdır. E, çünkü saç oluşumunun için ilk sinyaller burada e, verilmektedir. E, bunları dört, dört başlık altında e, inceliyoruz arkadaşlar saç folikülünü. Dermopapilla, matrix, iç kök kılıfı ve dış kök kılıfı olmak üzere. E, dermopapilla arkadaşlar Matrix hücreleri tarafından çevrelenmiş yumurtamsı bir e, görünüme sahiptir ve saç oluşumu için ilk sinyalleri dermapapilla gönderir. Matrix e, kısmına gelirsek, e, ma- matrix dermapapillayı çevre, dermapapillayı çevreleyen, sitoplazmasında çok sayıda ribozom ve mitokondri hücreleri bulunduran ve e, hızla e, bölünerek saç oluşumunda aktif olarak rol oynar. İç kök kılıfına e, geliyoruz arkadaşlar. İç kök kılıfı e, keratinize olmayan ve melanin içermeyen e, iç kök kılıfı e, Huxley ve Henle tabakalarından oluşmuştur. Yine saç üretimi için aktif olarak e, rol oynar. Dış kök kılıfı Dış kök kılıfı işsiz arkadaşlar. Dış kök kılıfının ne işe yaradığı tam olarak bilinmemektedir. Saçı kökten uca doğru sarar. Bu kadar.